Merhaba sayın seyirciler. Bugün özel bir bölüm olarak Sanatın Evrimi'nde e, farklı bir mekandayız. E, Zahit Büyükişliyen hocamın Renklerin Senfonisi sergisinin açılışı bugün yapılıyor ve çok keyifli sizler için bir e, kısa program çekmeye karar verdik. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Böyle e, açılış öncesi özel bir bölüm olsun istedik. Sizler deva, defaten e, röportajlar yaptık, yayınlar yaptık. Ama e, bugün burada e, bu, önce bu sergiyle başlayıp oradan böyle biraz detaylı konuları konuşalım istiyorum.
Teşekkür ederim. Tabii.
Renklerin Senfonisi'ni e, kurgularken e, neler düşündünüz? Bu serginin omurgasını nasıl oluşturdunuz?
Şöyle, e, aslında son dönem yaptıklarım, yani bu yıl yaptıklarım daha çok Akdeniz, Akdeniz üzerine yoğunlaşmıştı. Öyle bir konseptle çalışmıştım. Fakat e, renklerin senfonisine girince e, benim e, beni etkileyen e, işin müzikalitesi de var tabii. E, dolayısıyla yaptığım e, işlerde e, şarkıların, e, övertürlerin, e, baladların da yeri var diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, Türkiye'ye özgü, Türkiye'nin her dört köşesinden yapmış olduğum, etkilendiğim resimler sadece Akdeniz, Akdeniz değil, İç Anadolu'dan, Kuzey Anadolu'dan, Doğu Anadolu'dan, Batı'dan, Bodrum yöresinden e, resimler de var burada.
Hı hı. Hı hı.
Yani, yani zaten ben bir doğa aşığıyım ama benim resimlerim doğa resmi değil. Ben doğadan etkilendiklerimi kendime göre yorumluyorum ve o yorumlar sonucunda bir müzikalite yakalamaya çalışıyorum.
Hı hı.
O orkestrasyon işinde de e, dediğim gibi e, işin senfonisine eğildiğimde ne bileyim e, İç Anadolu'da Kapadokya'nın türküleri, e, Doğu Anadolu'nun balatları, e, Güney'in acıma durumdaki olan kentlerimiz, İskenderun, Hatay, Antep, e, Kahramanmaraş yöresinde ben tıpkı güneyden doğmuş bir insanım aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sizde iz bırakan, e, evet.
Adana doğumlu olduğum yazılıdır ama benim asıl doğum yerim İskenderun'dur.
Evet. Evet. <laughs>
E, ve dolayısıyla İskenderun, Adana fark etmez, güneyin çocuğuyum. Ve güneyde e, bir zamanlar yaşadığım, nostaljik olarak gördüğüm şeyler bu resimlerde var.
Şimdi e, hani şehirlerden bahsettiğiniz için bir soruyu biraz başa e, çekeceğim. Merak ediyorum bugünkü düşüncenizi. Sizin e, Güzel Sanatlar e, Mimar Sinan'daki e, teziniz var. Türk resmindeki Ankaralı sanatçıların etkisi diye. E, bugün e, düşündüğünüzde Ankara biliyorsunuz fuar vesaire hani böyle bir sanatseverlerin duruşuyla falan hani bizler için böyle biraz daha e, sevimlidir, e, tatlı buluruz. Bugün bu tezi e, yazmaya kalksanız o günküyle e, bir fark ne olurdu?
E, mutlaka farklı olurdu. Çünkü e, benim tezi yazdığım Ankara e, biraz Cumhuriyet'le beraber doğan bir kent.
Hı hı.
E, büyük önderimiz Anadolu'nun bir kasabasından, e, cılız bir kentinden bir başkent yaratmıştır.
Hı hı.
Ve bu Cumhuriyet'le aynı yaşlara rastlar.
Hı hı.
Atatürk bu konuda e, bazı konularda e, merkeze, yani o zaman İstanbul sayılıyordu. İstanbul demek her şey demekti. İstanbul'daki insanların e, ve şeyin büyük kentin e, şeysi vardı, hegemonyası vardı.
Evet, evet.
E, ve bunun üzerine tabii Cumhuriyet'in başkenti Ankara olunca e, insanlar e, yani büyük de merak sayekesiyle sanatçıların bir kısmı suyun kaynağına inmek için başkente gelmişlerdir. Atatürk başkentte bir büyük kent yarattı. E, bir kavruk kasabadan bir kent yarattı. O kenti imarlaştırırken ve sanatın da burada olmasını istedi. Orada Anta, şeyde Adana'da, şey Anka, Ankara'da, Ankara'da başkentte.
Hı hı. Ankara'da. Oradan da bütün yurda dağılmasını istedi.
Evet. Ve o yüzden de e, Ankara'nın bu oluşumunda İstanbul'a gelen ressamlar, İstanbul'dan gelen ressamlar bir kısmı Ankara'ya yerleştiler, bir kısmı gelip gittiler. Ama orada açılan birleşik sergiler, devlet sergileri Ankara'yı var etti.
Hı hı.
Ankara'daki plastik sanatları var etti.
Hı hı.
Bu arada e, Gazi Eğitim Enstitüsü'nün Ankara'da kurulmuş olması da Ankara'daki bir sanat e, okulunun orada bulunmasıyla da bu e, etkileşim artmıştır.
Tabii ki. Hı hı. Peki şimdi e, bu eserlerden e, yola çıkarak hep böyle biliyorsunuz ben hani geçen gün telefonda konuştuk. Skeç konusu benim için çok özel bir konudur.
Evet.
Bir hocaların hocası, eğitmen olarak, yüzlerce e, öğrenci yetiştirmiş bir kişi olarak resimde desen ve skeç ne, nedir, ne kadar önemlidir?
Teşekkür ederim.
E, yeni böyle genç e, sanatçılar için nasıl tariflersiniz? Nereye yerleştirmeliler bunu?
Vallahi yıllarca hocalık yapmış birisi olarak konuşuyorum. Tabii ben e, tabii her sanatçının bir skeç defteri olması zorunlu değildir. Ama benim e, çocukluktan gelen e, defterlerim vardır. Bu defterler e, zaman zaman dolar, yerine yenisi gelir ve böylece gene çalışmaya çalışırım. Şimdi de mesela her gün mutlaka skeç defterimi açarım, notlarımı yazarım, görsel notlarım vardır. E, bir yere seyahate gittiğimde ya da bir yere gittiğimde bu defterim hep benim yanımdadır.
Hı hı.
Notlarımı alırım. E, notlar çünkü daha sonra benim e, yapıtlarımı oluşturacak e, notlardır.
Evet.
Görsel notlardır. E, sketchbook anlamda çok var. Tabii bir skeçten yola çıkarak hemen resim yapmıyorum ben. Yani sketch'in resmini yapmıyorum. Fakat sketch benim benim için aslında e, bir yerde bir ön çalışma oluyor. Oradan varabiliyorum bazı yerlere.
Hı Ee, yani bu bir mecburiyet değil ama e, aslında çok önemli bir e, kayıt toplamak için önemli bir done.
Yani ben öğrencilerime öğütlerim hep. Mutlaka yanınızda bir defteriniz olsun. Çünkü bir sanatçı e, sürekli olaraktan e, duygu ve düşünce içindedir. Yani bir birey olaraktan toplumda yaşanan her şeyi yaşar. Hı. Ama bu notları eğer almazsa tamamen hafızasına yüklenmek zorundadır. Oysa ki bazı notlar insanın hatıra, hat, hatırlamasına e, yol açacaktır.
Evet.
Hatırlamasına imkan sağlayacaktır.
Peki size, sizin şu uzaylı Leonardo serisi var, değil mi?
Evet.
<laughs> Bir defter, e, e, skeç serisi bu da.
Evet. Evet, serisi.
Benim görebildiğim iki bin on dörtte bile bir skeç, yani bu çok uzun soluklu bir e, kayıt değil mi? iki bin on dört diye tarih gördüm.
Evet. Şöyle e, çok güzel bir soru sordunuz. E, Leonardo'nun doğum günü olarak on beş Nisan kabul edildi ve e, Dünya Sanat Günü olarak alındı.
Dünya Sanat Günü.
Ankara'da bir galeri, bir eski arkadaşım benim İbrahim Demirel, işte bir sanat yapım diye galerisinde e, bir sergi yaptı, Leonardo sergisi. Bunun için de sanatçılara defterler gönderdi. Bazı sanatçılara, yani e, sanıyorum sayısı sekiz on kadardır. Bu sanatçılar e, Leonardo defterini bir takım şeyler kararladılar. Defter daha sonra orada sergilendi. Sonra geri geldi sanatçılara. O serginin yanı sıra sergide ayrıca orijinal sanatçıların Leonardo'ya ilişkin yorumlarını içeren tablolar da bulunuyordu. E, hatta bir de benim bana e, bir sanat takvimi, o yılın iki bin on dörtte e, bir sanat takvimi yaptılar. O sanat takviminde de bütün sayfalarında Leonardo'ya ilişkin notlar vardı, görsel notlar vardı. Bu Leonardo defteri benim diğer defterlerden bir tanesi olarak günümüze kadar geldi.
Bir de görsel notlar serisi var.
Notlar, yani ileride her zaman için dönebilirim o.
İşte o demin konuştuğumuz.
Yani Leonardo defterinden resimler yapabilirim.
Evet. Evet, yani e, bu durumda e, iki bin on dört o onun ilk doğum <laughs> şeyi gibi olabilir.
Evet, evet, evet.
Peki e, materyal seçimlerinize baktığımız zaman siz birçok materyali e, geniş skalada kullanan bir sanatçısınız.
Evet.
Yani kimisi sadece akrilik kullanır, yağlı boya kullanır ve bu konuda da ısrarcıdır.
Evet, evet.
Hani ama ben baktığımda hem e, karıştırma hem o ara, hani böyle ben de çok severim laboratuvar gibi ha, e, o malzemelerin birbirinin içine karışması.
Tabii.
Bunları e, bu yolculuk nasıl gelişiyor? Bir işte skeçler var, bir eser ortaya çıkmaya başladı. Neye göre malzeme, o anki duygulara göre mi gidiyor?
Doğru, doğru.
Nasıl oluyor bu yolculuğunuz?
Vallahi aslında benim e, Almanya dönemime rastlıyor bu e, değişik malzemeleri kullanma e, isteğim.
Evet. Evet.
E, e, Almanya'da işte ihtisas yaparken bin dokuz yüz yetmiş bir, yetmiş altı, yetmiş yedi yıllar arasında ben beş yıl Almanya'da e, devlet hesabına burslu olarak okudum.
Evet. Kassel. Evet.
Ve e, o yıllar e, Kassel Documenta'da gördüğüm bir resim bana çok cazip geldi. Rauschenberg'in bir resmi. Ve ondan sonra gittiğim müze ve sanat merkezlerinde Rauschenberg'in e, bu resimlerin tümünü inceledim. Ve orada gördüm ki Rauschenberg e, tuvalinde fotoğraflar kullanıyor. E, kolajlar yapıyor. Sokakta bulduğu buluntuları kullanıyor. Ve çok kıskandım dedim ya ben bunu ben bunu niçin yapmadım bugüne kadar diye düşündüm ve ondan sonra benim resimlerimde de bu tür malzemeler olmaya başladı.
Hı hı.
Ve bu nedenle de daha sonraki yapıtlarımda serigrafiler, kolajlar daha kalıcı olması, teknik açıdan daha kalıcı olması için serigrafi yöntemiyle bazı fotoğrafları e, tuvale geçirdim. Hani evvelden şimdiki gibi dijital olanaklar yoktu.
Hı hı.
Yani böyle bir yöntemdi. Şimdi de dijital olarak bazı görüntüler de tuvale e, olarak tuvale girebilir malzeme olaraktan. Ve e, yani akrilik benim için aslında e, sonradan bulunmuş bir materyaldir. Fakat e, ben tabii tercihim yağlı boya ama gene de e, akriliği resimlerimde daha önce kullanıyorum. Neden kullanıyorum? Çünkü çok hızlı kuruyor, çabuk kuruyor ve altyapı oluşturmamda yardımcı oluyor. O yüzden de akrilikle başlayıp
Bir de sulu boyanın transparanlığıyla yağlı boyanın opak e, skalası arasında akrilikle oynamak çok geniş imkan.
evet, evet ak akriliğin imkanları çok yani eğer inceltilmiş kullanırsanız çok transparan etkiler elde ediyorsunuz.
Tabii, tabii.
Kalın kullanırsanız e, kapatıcı oluyor.
Bir yağlı boya opak.
Ama e, resmin altyapısında e, akrilikle başlayıp üzerine yağlı boya devam edebiliyorum.
Peki, hmm, gene eğitmenliğinizi ve sırf eğitmen olarak da söylemiyorum. Siz eğitim kurumlarında e, dekanlık yaptınız, e, yöneticilik yaptınız.
Yöneticilik yaptım, evet.
Bugün gelinen noktada e, Türkiye'deki sanat eğitim ortamı hakkında ne söylersiniz? Çocukların da bu arada eskiden hani e, sanat okumasın bu çocuk aç kalınır denilirken e, istatistiklere bakılınca da aileler daha çok çocukları bu alanlara doğru e, göndererek bir artış gözleniyor.
Evet.
Ama kurumlar bunların karşısında nerede sizce?
Valla şimdi şöyle söyleyeyim, bizim yetiştiğimiz dönemlerde e, Türkiye'de üç tane sanat kurumu vardı. Bir tanesi e, geleneksel akademi, Güzel Sanatlar Akademisi.
Hı hı.
Diğeri Ankara'daki Gazi Eğitim Enstitüsü Resim Bölümü. Bir diğeri de e, e, Tatbiki Güzel Sanatlar Yüksekokulu.
Evet. Hı hı.
E, başka okul yoktu. Sonradan işte önce eğitim enstitülerinin resim bölümleri açıldı. Sonradan e, tabii e, bu Güzel Sanatlar Fakültesi olaraktan e, Hacettepe dokuz Eylül açıldı.
Daha sonra da birdenbire her tarafta güzel sanatlar fakülteleri açılmaya başlandı.
Teknik olarak yani nitelik, nicelik konuşmaya kalktığımızda nereye gitti bu konu?
Bugün bu, bugün hay ha tabii önemli olan ama kurumu çok açmak değil. Onlara o ortamı, görsel ve kültürel ortamı sağlayabilmek. Yani Türkiye'nin dört beş, kırk, elli, altmış, yetmiş şu anda herhalde seksenin üzerine çıkmıştı güzel sanatlar fakülteleri.
Evet.
Bununla e, kalite olmaz tabii.
Keza liseler var.
E, çünkü bunların hocaları kim? Bunları kim yetiştiriyor? Bunlar nasıl oluyorlar?
Evet. Evet.
E, dolayısıyla sanatta da o zaman bir yozlaşma başladı. Sanat kendini e, fazla ortaya sunduğu için e, ve e, ehil olmayan kişiler tarafından yönlendirildiği için sanatın kalitesi düştü.
Daha doğrusu şöyle diyebilir miyiz? Sanat kapitalist sisteme hizmet eden bir e, ne derler mecra haline dönüştürüldü. Halbuki e, sanat, şu noktada şunu da sorabilirim.
Yani evet,
E, sanat sizce aristokrat bir duruş sergilemeli mi?
sanat tabii bir, bir, bir üst yapı kurumu olduğu söylenir genellikle. E, Çünkü resim tüketicisi aslında e, üst yapıdan gelen insanların yaptığı bir şeydir.
Ama ulaşmak istediğimiz halk
Ama halk halkın halkın nabzına göre resim yapmak, üretmek de çok yanlış bir şey tabii.
tabii ki.
Önemli olan bu seviyeyi üst düzeye çıkarabilmek, yani bu, bu imkanı sağlayabilmek.
Ama ulaşılabilir ol, kılınması da gerekiyor. Çünkü sonuç itibariyle evet.
İşte işte öyle olmuyor yani e, öyle isteniyor ama öyle olmuyor.
<laughs>
Yani dolayısıyla sanatçı bir yerde e, bazen galericilerin
İşte kapitalist sisteme geri geldik.
galericilerin e, isteğiyle yönlenmeye başlıyor.
Evet.
Halk bu tür, yani e, tüketici bu tür resimlere yönelik resim istiyor falan diye sanatçıları yönlendiriyorlar.
Hı hı.
E, sanatçı da tabii insandır bir yerde, yaşamak zorundadır.
Evet. E bu, bu şekilde artan okullardan her mezun olanın da bir yaşama e, savaşı olacağı için.
E, ve evet, evet özellikle e, sonradan kurulmuş olan e, özel vakıf üniversiteleri e, işi tabii iyice e, iyice sulandırdı.
Anladım. Peki şimdi bu noktada, şimdi bu tarafta sanatçıyı konuşuyoruz, eğitim kurumlarını konuşuyoruz ama bunun karşısında eğitilmesi gereken bir e, toplum var. Kültür sanat izlemeyi, sanatı, yani bu e, galeriye bile girmekten hala korkuyorlar.
Evet.
E, şimdi bir de bunun için e, çabalar sarf edilmesi gerekmiyor mu? Bunun için neler yapılmasını hayal ederdiniz? Şunlar yapılsaydı bu Türkiye, Türkiye'de daha iyi olurdu.
Tabii onun <laughs> haklısın aslında. Ya öyle olması lazım.
İzleyicimiz olmadan bizim yaptıklarımızın bir anlamı yok.
Öyle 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 olması lazım ama bu bir bu bir politika meselesi. Ee, devletin bir sanat ve kültür politikası olması lazım.
Hı hı.
Böyle bir şey acaba istiyor mu? Benim beni yöneten insan acaba sanata ne kadar yakın? Onun anladığı sanat nedir acaba?
Hı hı. Hı hı.
Ee, daha dün e, Benim yöneticim e, bir arabesk sanatçısıyla beraber türkü şarkı söylüyordu.
Hı hı.
E, bu, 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 bu tabii çok değişti aslında.
Hı hı.
Yani Cumhuriyet dönemine bakacak olursak Atatürk'le başlayan Cumhuriyet döneminde Devlet Senfoni Orkestralarının Atatürk e, izleyicisi her konsere gidiyor ve co- co- coşkuyla bunu teşvik ediyor. Cumhurbaşkanı Senfoni Orkestraları kuruluyor. Bir tane orkestra var ama e, bunu e, bunu destekliyor ve radyoda e, bu tür müzikler çalınıyor.
Hı hı.
E, halk bunu istiyor diye eğer halka e, yönelik bir şeyler yapılırsa sanatın düzeyi giderek düşecektir. Bunu isteyen aslında, yani bu böyle bir şeyi benimseyen bir anlayışın olması gerekir.
Hı hı.
Ne yazık ki.
Yani bunu sormamın sebebi e, sanat alanında faaliyet gösteren insanların istediği kadar iyi bir şeyler yapmaya çalışsak da ve kendi imkanlarımızla direnerek yapmaya çalışsak da karşı tarafın olmayışı, o seviyede eğitilmeyişi bizi e, ka- yani yaptığımız şey karşılığını yeterli bulmuyor.
Bulmaz tabii.
Daha kendi ülkemizde bulamazken biz dünya çapında e, sanatçımız yetişsin diye bakan bir topluluk olarak hayal kurarız.
Tabii. Evet ama buna rağmen sanatçımız açık fikirli. Yani bugün e, Türkiye Türkiye çapında e, çok önemli sanatçılar var.
Çünkü çok ciddi yeteneklerimiz var. Evet.
Yani yurt dışında isimleri e, rahatlıkla eğer bir e, sponsor bulurlarsa, destek bulurlarsa e, arenaya, dünya arenasına çıkacak sanatçılarımız var.
Kesinlikle.
Ama bunlar artık e, kişilerin bireysel çabalarına kalıyor ki bu da çok zor.
Çok zor. İşte e, çok yolumuz var o zaman, değil mi? Yıl iki bin yirmi beş ama şu anda e, ben e, daha güzel sorular sormayı çok isterdim.
İnşallah, inşallah <laughs> yolumuz açılır.
E, şimdi e, burada kaç eser var hocam?
Burada şu anda yirmi dört eser var. yirmi dört eser var.
Hı hı. yirmi dört eser var ve e, bu seçkiyle aslında sizin e, bu sanat serüveninize büyük bir perspektif yakalayabilecek, ilk defa gelip sizi izleyen biri çok ciddi bir şekilde bir e, vizyon elde edebilecek öyle bir seçki asılı duvarda.
Evet, yani burada tabii Renklerin Senfonisi'nde Türkiye'nin değişik yörelerinden e, renklerle yapılan müzik var.
Hı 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 hı.
Benim görüşüm tabii.
Evet.
Ben böyle yapmaya çalıştım. O yüzden de sanıyorum her türlü e, isteğe cevap verebilecek.
Hı hı.
Çünkü biraz da bu seyircinin şeysine, altyapısına bağlı, seyircinin kendi kendini geliştirmesine bağlı.
E tabii ki.
Çünkü ben diyorum ki sanatçı bir kişi için resim yapmaz.
E, yani e, yaptığı resminde herkesin aynı anlamı çıkarmasını istemez. Ben istemiyorum şahsen. Her kişinin kendi altyapısıyla, düşünme boyutuyla, kendi dünyasıyla onu yorumlamasını istiyorum.
Kendi dünyasında, kendi hikayesi. Evet.
Çünkü o kadar farklı ki değişik kültürlerden gelen insanların olduğunu düşünüyorum. Bir de aynı kültürden gelen insanlar bile olsa onların genetik yapısı, onların yaşanmışlıkları, onun onların e, kültür, o anki duyguları, o şeyi, resimleri e, kendilerine göre algılamalarını gerektirecektir.
O anki duyguları. Yani burada ucu açık hikayeler var. Mutlaka gelip tanışsınlar.
Evet, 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 evet.
Kendi hikayelerini kim arkadaşlık edecek görsünler.
Yani bazen benim bile aslında düşünmediğim şeyleri bana soruyorlar. Burada şunu mu anlattın?
Değil mi?
Aa, evet, niye olmasın diyorum. Çünkü e, öyle bir yaşanmışlık var. E, ben bir şeye baktığımda e, onu görmek isterim. E, bir çoban e, güneşin battığını gördüğünde acaba e, böyle bir e, yirmi yaşlarında süren duygu dolu bir genç kızın duygularıyla aynı şeyi düşünebilir mi? Düşünemez elbette. O çünkü onun yaşanmışlığında güneşin batması, koyunlarını otlatmayı bırakması, onları ahıla götürmesi, evine gidip sıcak çorbasını içip ve yatmasını gerektiren bir haberdir. Bir taş, bir heykeltıraşın elinde yontulacak bir malzemedir, bir sanat malzemesidir. Bir taş, bir barbarın elinde öldürücü bir silahtır. Bir taş, bir arkeoloğun gözüyle biz, e, bir milattan önceki bir esere ait olamayacağı konusunu sordurur ona. Bir jeologun gözünde gene taş farklı bir şeydir. Yani demek insanların düşünce yapıları, duyguları biraz e, kültürleriyle olduğu kadar yaşanmışlıklarıyla da ilgilidir.
Hı hı. Şimdi e, son olarak e, ressamlığınız, sanatçı kimliğiniz, eğitmen kimliğiniz, sanat için yola çıkacak gençlere bir e, mesaj vermek isteseniz ilk neyi söylersiniz?
E, özgün olmalarını, kimsenin peşinden gitmemelerini, kimseye benzememelerini
Sizin şöyle bir lafınız vardı, öğrencilerinize ben öyle söylüyorum diyordunuz. Beni bile taklit etmeyin.
etmeyin. Ve ben buna hep engel olmuşumdur. Yani hı hı. Öğrencilerim bana benzemeye başladığı zaman dikkatli ol, bana benziyorsun, sakın bana benzeme. Ben çünkü kendimle yarışıyorum. O benim, beni takip ederse benim, benim peşimden gelecek.
Evet. Bir de seninle uğraşamam. <laughs>
O nedenle biz e, elbette kendisine bir usta seçebilir. Bir ustayı çok beğenebilir.
Tabii ki.
Ben de beğendiğim ustalar vardır ama e, kendi yolunu, kendi yolunu tutması, e, özgün olmasını gerektirir.
Etkilenebiliriz. Peki, e, günümüzde sosyal medya, e, işte yapay zekalar, şunlar bunlar her şey böyle bir boyut atladı. Ki doğanın, doğayı seven biri olarak e, kanunu uyum göstermeyeni yok etmekten geçer. Siz ne düşünüyorsunuz? Yeni nesil e, eklenen bu işte yapay zekalardan yararlanmak, e, dijital sanat.
Neden olmasın diyorum. Yani yararlanabilir tabii. Ama sonuçta yapay zeka da olsa sanatçının e, duygusal durumuna e, erişemez.
Evet, yapay zeka mükemmel olaraktan bir şeyi aynen taklit edebiliyor ya da kendine özgü bir yol bulabiliyor. Ama e, hiçbir zaman sanatçıyı geçemez. Çünkü e, iğne batırıldığında benim canım acıyor.
Değil mi? <laughs> Peki sosyal medya ile aranız nasıl?
E, sosyal medyasız olmuyor tabii. Yani sosyal çünkü ben de e, te, sabah kalkınca telefonumu açıp e, Instagram'da ya da Facebook'ta neler olmuş diye bakıyorum, merak ediyorum yani.
Çok da güzel kullanıyorsunuz.
Evet, merak ediyorum yani.
Ben fark ediyorum.
E, belli durumlarda e, özellikle e, sosyal medyayı takip ediyorum, etmek zorundayım.
Hı hı. Evet.
Çünkü ben de bir, <laughs> bu toplumda bir bireyim, bir bireyim.
Günümüzün e, gerekliliklerinden biri.
Evet, evet, evet.
Şimdi ben hep orada onu diyorum. E, e, teknoloji mi bizi kullanacak, biz mi onu kullanacağız? O sınırı iyi çiziyorsak sosyal medya veya dijitali vesaire kullanmanın bir sıkıntısı yok.
Tabii. Evet, teknoloji, teknoloji sanatçının ya da bireyin elinde eğer bir araç olduğu sürece korkulacak bir şey yoktur.
Hı hı. Peki e, sosyal medyadan vesaire değişik kanallardan size ulaşmak isteyenler e, irtibata geçebiliyorlar mı?
Evet.
Onlarla e, bir cevap veriyor musunuz yoksa o konularda çok takip etmiyor musunuz?
Cevap veriyorum yani genellikle e, bana Facebook'tan ya da ne bileyim Instagram'dan ulaşmaya çalışan insanlar oldu.
Hı hı.
E, onlarla haberleştim. E, yani isteklerine, soru, sorularına cevap verdim.
Rahatlıkla size ulaşabilirler.
Tabii, tabii.
Peki benim sormayı, evet özellikle soruyorum çünkü gençler şimdi e, ulaşmak isterler, çekinebilirler.
Kapalı değilim yani. Kapı, kapılar, evet. Evet.
E, o, şimdi onlar e, o yollardan biz de geçtik ya, çok bana cevap vermez, işte beni görmez falan, böyle bir şey yok.
Yok, hayır, hayır.
Rahatlıkla Zahit Hocama sosyal medyalarından ulaşabilirsiniz.
Üniversite öğrencilerinden tez yapanlar oluyor bazen.
Evet.
Telefonuma ulaşıyorlar. Onlar elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum. Anketlerine katılıyorum.
Ne güzel.
Düşüncelerimi bildiriyorum.
Ne kadar güzel. Peki benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek isteyeceğiniz bir şey var mı?
Ee, var.
Biz biraz böyle e, sergiden dolayı hızlı bir özet gibi konuşmaya çalıştık ama
Ben ha, ben sorayım. Ee, bu son sergimi nasıl buldun?
ben çok beğenerek izledim. Şimdi daha detaylı izleyeceğim. Ee, biraz da buradaki görsellerden seyircilerimizle de paylaşacağız. Eminim onlar da çok beğeneceklerdir.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben skeçleri ne kadar seviyorum biliyorsunuz zaten. Bunu özel olarak da konuşmuştuk.
Biliyorum. Biliyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Günsu.
Çok onur duydum. Yeniden ekranda buluştuk.
Görüşmek üzere. Sağ olasın. Tekrar görüşmek üzere.
Ağzınıza sağlık.
Her zaman görüşelim.
Sağ olun. Bir Sanatın Evrimi programında sonuna geldik. Bugün değerli hocam Zahit Büyükişliyen konuğumdu. Keyifle izlemenizi, önümüzdeki haftalarda başka bölümlerde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiler.